Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mebnilerden zamirleri bitirdik. Şimdi ismi işaretlerdeyiz. Hemen ibaremize bakalım. Esmaül işareti, işaret isimleri nedir? Ma o isimdir ki vuzi'a vazedildi, konuldu. Niçin konuldu? Li müşarin ileyh. Müşarun ileyh için, yani kendisine işaret edilen şey için. Evet, esma işaret nedir? Kendisine işaret edilen şey için vaz edilen, konulan isimdir. Evet, esma-i işaret adı üstünde işaret isimleri, işaret ismi. E, Türkçe'de yakın bir şeyi göstermek için bu, biraz daha ötedekini göstermek için şu, uzaktakini göstermek için de o diye e, kullanırız. İşte bu lafızların Arapçadaki karşılığı nedir? İşaret isimleridir. Ne diyorum? Hazel kalemi, bu kalem. Haza bu, el kalemi, bu kalem diye ne yapıyorum? Kalemi işaret ediyorum. Haza nedir? İsmi işarettir. Tilkel hadigatü. O bahçe diyorum. E, ne yapıyorum? Bahçeyi işaret ediyorum. E, işaret ettiğim e, lafız, kendisiyle işaret ettiğim lafız nedir? Tilkedir. Nedir? Tilke ismi işarettir. Evet. İsmi işaretten sonra gelen elif lamlı isme ne diyoruz? Müşarun ileyh diyoruz. Kendisine işaret edilen anlamında müşarun ileyh. Kalem nedir? Müşarun ileyhtir. Hadika nedir? Müşarun ileyhtir. Kendisine işaret edilendir. O bahçe diye neye işaret ettim? Bahçeye işaret ettim. Bahçe müşarun ileyhtir. Bu kalem dedim. Kaleme işaret ettim. Kalem nedir? Müşarun ileyhtir. Gösterilen, işaret edilen şeydir. Hazamız ve tilkemiz de nedir? İsmi işarettir. Evet ve mebnidir bunlar. İsmi işaretler nedir? Mebnidir. İraplarını mahallen alır. Evet, cümledeki konumuna göre ne yapar? İrap e, verilir kendilerine. Evet, ne dedik? İsmi işaretler müşarun ileyh için vaz edilen, kendisine işaret edilen şey için, gösterilmek istenen şey için vaz edilen, konulmuş olan e, isimlerdir dedik. E, şimdi burada bir notumuz var. Müşarun ileyh demek ne demek? E, kendisine işaret edilen, gösterilen ve duyu organları ile algılanan, mahsusat dediğimiz duyu organlarıyla e, algılanan şeyler için e, kullanılır. E, yani bu kastedilmiştir. Uzuvlarla olan maddi işaretle gösterilen manaya vaz edilmiş demektir. Müşarun ileyh için vaz edilmiş demek, yani uzuvlarla olan maddi işaretle gösterilen manaya vaz edilmişlerdir. Ee, yoksa ki yani bununla zamirler yine e, ve benzerleri, yani mesela e, başında ahit için gelen lam-ı tarifle tariflenmiş isimler gibi e, bunlar hariç kalmıştır. Çünkü e, onlardaki e, müşarun ileyhe, yani, yani onlardaki delalet, onlardaki işaret, onlardaki işaret nedir? E, maddi değildir, e, zihnidir, aklidir. Mesela Hüve dediğimizde e, o, onu kastederiz. Yani bir erkek, bir erkeğe, bir erkeği kastetmiş oluruz. E, dolayısıyla hüvenin manasına işareti, manasına yani müfret müzekker gaybe işareti nedir? E, hissen değildir, aklendir. Hissen değildir, aklendir, zihnendir. E, hissen e, yani duyu organları e, ile değil, maddi anlamda değil nedir? Aklendir, zihnendir. Hüve o dediğimizde e, hüvenin ona e, o manasını ifade etmesi, müfret müzekker gayip bir kişiyi ifade etmesi e, nedir? E, aklendir, e, zihnendir, e, yoksa hissen değildir. E, dolayısıyla hüve gibiler ne yapmış? Buradan yani ism işaretlerden hariç kalmıştır. Yani müşarun ileyh demek e, duyu organlarıyla algılanan e, şeyler demektir. Maddi işaretle gösterilebilen e, şeyler demektir. Dolayısıyla buradaki e, yani bununla e, zamirler, e, zamir ve benzerleri, yani ahit, ahit için olan e, lam tarif başında olan isimler buradan hariç kalmıştır diyor şerhimizde. Çünkü onlar ne yaparlar? Manalarına zihni bir işaretle, yani zamirler ve benzerleri manalarına zihni bir işaretle işaret ederler. Maddi işaretle etmezler. Evet, yine e, Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz ki Cenab-ı Hak hakkında ismi işaretler kullanılmış. Buradaki ismi işaretlerin kullanımı da mecazidir. Mecazidir. E, yani mahsusat Cenab-ı Hak e, duyu organlarıyla algılanan bir varlık değildir ama e, Cenab-ı Hak için e, ismi işaretin kullanılması da e, nedir? E, mecazidir diyebiliriz. Evet, zelikumullahu rabbüküm örneğinde olduğu gibi. En'am suresinin yüz ikinci ayet-i kerimesi. Evet. Devam, öncesinde ne diyor? Bedi'us semavati vel ard ila ahir. O göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısıdır. Her şeyi o yaratmıştır ve her şeyi hakkıyla bilen odur. Zelikumullahu rabbüküm. Evet, işte e, bu Allah sizin Rabbinizdir. Zalikumullahu, işte bu Allah nedir? Rabbüküm, sizin Rabbinizdir. Evet, zaliküm, size işaret ediyorum. Allahu Allah nedir? Rabbüküm, sizin Rabbinizdir diye e, za ile hmm, kim kastedilmiş? Cenab-ı Hak kastedilmiştir. E, müşarun ileyhi nedir? Allah'tır. E, burada e, müşarun ileyhimiz mahsusat, yani duyu organlarıyla algılanan bir şey değildir. E, burada ism işaretin burada kullanılması mecazidir. E, şöyle ki yani Allah'ı biz e, Allah'ı direkt göremiyoruz ama Allah'ın yarattıklarına, onun eserlerine e, bakarak e, sanki Cenab-ı Hakk'ı e, sanki görüyoruz. Yani mecazi anlamda onun e, ne yapıyoruz? Yarattıklarına bakarak e, onun mahsusattan olduğu, e, mahsusattanmış gibi yani ne yapmış? Kendisinde ismi işaret kullanılmış. Kendisi için ismi işaret kullanılmış.
Evet, ayetin öncesinde bir takım vasıfları sayılıyor Cenab-ı Hakk'ın. İşte o yerleri, gökleri eşsiz bir şekilde yaratandır ila ahir. İşte diyor, yani bu vasıfları sayılan, bu anlatılan Allah'ın eserlerini siz hissi olarak görüyorsunuz. İşte o gördüğünüz kudretinin eserlerini gördüğünüz, müşahede ettiğiniz, size bu vasıflarla anlatılan Allah nedir? Rabbüküm, sizin Rabbinizdir diye ifade edilmiş. İşte burada is Allah için ism işaretinin kullanması, kullanılması bu şekilde mecazi olmuş. Evet, maddi bir işaretle gösterilemeyenler. Evet, Allah Teala'nın Zalikumullahu Rabbüküm sözünde olduğu gibi maddi bir işaretle gösterilemeyenler hakkında kullanılmalarına gelince mecaza hamledilir demiş şarihimiz. Evet, yani nedir? Mahsusat olmadığı halde Cenab-ı Hak burada za'nın kullanılması nedir? Mecazidir. Evet, burası bu şekilde. Evet, ismi işaretin tabii ki biz mebni olmasından bahsediyoruz. Yani mebni olduğu için bu kısımda, bu konuda anlatıyoruz. Şimdi ismi işaretler niçin mebniydi? İhtiyaç ilal gayr vasfında mebni asıldan biri olan harfe benzediği için. Yani ne demek? Harf nedir? Mebni asıldır. Biliyoruz ki harflerin, harfi cerler, olumsuzluk, işte edatları, bütün harfler nedir? İrab'tan mahalli yoktur. Yani e, mebnidir, mebnidir. Yani İrab'tan ziyade mebnidir. E, ve ismi işaretler de e, ne yapar? E, başka bir şeye muhtaç olma özelliğiyle ne yapar? Harfe benzer. Nasıl ki harf müstakil bir mana ifade etmekte, başlı başına e, bir mana ifade etmekte başka bir kelimeye muhtaçsa, ismi işaretler de bir mana ifade etmek için müşarun ileyhine muhtaç olduğu için başka bir şeye muhtaç olmakta harfe benzemek ile nedir? Bunlar da mebnidir diyor idik. İşte fi harfi cerdir, zarfiyet manası vardır ama fi tek başına kullanıldığı zaman bir manası yoktur. D da. Ama fil beyti evde dediğimiz zaman ancak o zarfiyet manasını ifade eder. Nedir? İşte bunu ne yapmıştık? Kafiyenin ilk dersinde anlatmıştık. Nedir? Başka bir kelimeye muhtaçtır harf bir mana ifade etmekte. Buna ne diyoruz? İhtiyaç ilel gayır, yani başkasına muhtaç olmak. Başka bir kelimeye muhtaç olmak. Dolayısıyla ismi işaretlerde mesela haza bu desek bu ama ne? İşaret edilen şey ne? Belli değil. Dolayısıyla bir müşarun ileyhe muhtaçtır. Hazel kalemü dediğimizde, bu kalem dediğimizde bir mana ifade eder. Dolayısıyla müşarun ileyhine muhtaç olmakta. Bu ihtiyaç ilel gayır, yani başka bir lafza muhtaç olma özelliğinde nedir? Harfe benzemekle mebnidir diyor idik. Şimdi peki ismi işaretler nelerdir? Buna bakalım. Ve ye bu ismi işaretler. İsmi işaret nedir? Za za'dır. Öyle za ki lil müzekkeri, müzekker için olan, müzekker için vaz edilmiş olan za'dır. Za nedir? Müzekker içindir. Müzekker, e, müfret müzekker için işaret edeceğimizde, müfret müzekker bir lafzı işaret edeceğimizde ne yaparız? Za'yı kullanırız.
Kullandık mı? Kullandık. Ne dedik? Hazel galemü dedik. Za dedik. Ee, ha tembih harfidir. Şimdi aşağıda gelecek. Tembih harfinin bitişmesi başına. Ama oradaki za nedir? İsmi işarettir. El galemi müfret müzekker bir kelime olduğu için ne yapmış? Ee, bu şekilde za ismi işaretiyle işaret edilmiş. Zel kalemi, hazel kalemi, bu kalem. Veli müsennahü ve za'nın tesniyesi içindir. Ne? Zani, zani ve zeyni, zeyni. Zani ve zeyni e, za'nın tesniyesi içindir. Za'nın tesniyesinde e, ne yaparız? Zani, raf halinde zani, nasb ve cer halinde zeyni deriz. Raf hali için zani konulmuştur. Nasb ve cer hali için de zeyne konulmuş, vaz edilmiştir vaziye tarafından. Ee, yoksa bunlar irap değildir. Yani elif irap değildir, ye irap değildir. Yani bunlar bu şekilde mebni olmuşlardır. Raf halinde zane, nasb ve cer halinde zeyne olarak vaz edilmişlerdir. Ee, bu şekilde mebnidirler. Bu şekilde zani ve zeyni şeklinde mebnidirler. Evet, iki e, müzekkeri işaret edeceğimiz zaman zani ve zeyniyi kullanırız. Evet. Hazeynil e, galemeyni. Bu iki kalem veya hazanil galemani. Bu iki e, kalem deriz mesela. Evet, velil müennesi ism işaretinin müennesi içindir. Ne ta, ta ve ti, ti ve zi, zi ve tih, tih ve zih, zih ve zih. Ee, evet, burası zihi olacak. Yanlış yazılmış. Zihi. Evet. Ta, ti, zi, tih, zih ve zihi. Zihi nedir? Ee, za'nın müennesi içindir. Yani müennes içindir. Müfret müennes de bunlardan birini kullanabilirsin. Evet, ta'yı kullanabilirsin. Ya da e, t'yi elife çevirerek t diyebilirsin. Ta'daki elifi y'ye çevirerek t diyebilirsin. Evet. Z diyebilirsin. E, tih ve zih. Yine elif ile ya. Yani ta'daki elif, t'deki e, ya veya z'deki ya. Evet, z'deki y'yi, t'deki y'yi, ta'daki elifi h'ye çevirerek tih ve zih şeklinde söyleyebilirsin. Elif ve y'yi h'ye çevirerek tih ve e, zih şeklinde kullanabilirsin. Evet. Ve h'nin sonuna e, y bitiştirerek e, tihi, zihi şeklinde de kullanabilirsin. H'nin sonuna y ile tihi, e, zihi şeklinde de kullanabilirsin. Evet, burada tihi'yi de almamış. Evet, burası yanlış olmuş velhasıl. E, yani kitaptaki ibaremiz nedir?
E, ta, zi, ti, tih, zih, tihi ve zihi. Bu şekilde e, işaretleyebilirsiniz. Elinizde kitap yoksa bu şekilde bir düzeltme yapın buraya. Burası yanlış olmuş çünkü. Evet, burada e, şimdi müennesler bu şekilde. Müfret müenneslerde bunları kullanıyoruz. E, tesniyesindeki zani ve zeyni'deki e, durum önemli. Evet, zani ve zeyni, tani ve teyni e, nedir? Mebnidir diyor İbn Hacib ve e, Molla Cami Hazretleri. E, bunlar bu şekilde vaz edilmiştir. Yani buradaki elif ve y'ler irab değildir. İrab alameti değildir. E, mebni, yani mebnilik alametidir. E, bunlar zani, yani raf halinde zani, nasb ve cer halinde zeyni, raf halinde tani, nasb ve cer halinde teyni e, şeklinde e, vaz edilmişlerdir. Bu şekilde kullanılmışlardır. En başından bu şekilde konulmuşlardır. E, yoksa e, amillerinden dolayı değildir. Yani eliften, yani elif ya da ya da y'nin gelmesi amillerinin değişmesinden dolayı değildir. Bu yüzden bunların murab olduğu zannedilmesin diyor. Bunların murab olduğu zannedilmesin, bunlar mebnidir diyor. Diyorlar ama e, biz e, bugün e, mesela Çortu Hoca'nın kitabına baktığımız zaman e, işaret isimlerinin müfret ve cemileri mebni, tesniyeleri mureptir e, şeklinde geçiyor. E, dolayısıyla iki farklı yaklaşım var. Bir sınavda gelmiş olsa hangisi e, hangisine itibar edilir? Veya sınavda geldiyse, karşınıza çıktıysa isterseniz e, yorumlara yazın. Murep olarak mı e, muamele görmüşler yoksa mebni olarak mı muamele görmüşler? E, burası da önemli aslında. Evet, büyük ihtimalle murep olarak e, muamele görmüşlerdir. E, sınavlarda hani karşımıza çıktığı zaman e, murep olarak muamele gördüğünü düşünüyorum. E, raf, I, elif, nasb ve cerri y ile olduğundan dolayı. Ama cumhur ulemaya göre, bütün yani birçok nahiv alimine göre bu değişim e, nedir? Amillerden kaynaklanmamaktadır. Evet, bunlar bu şekilde vaz edilmişlerdir e, ve mebnidirler. Çünkü e, mebni olmalarını icap ettiren illeti taşımaktadırlar. Yani mebni olmamalarını gerektiren bir şey yoktur. Bunlar da tesniye, tesniye de olsalar müşarun ileyhlerine muhtaçtırlar. Muhtaç olmakla harfe benzerler. Dolayısıyla veçhi bina mevcuttur. Yani mebnilik sebebi mevcuttur. Dolayısıyla bunlar mebnidir diyor ekseri nuhat. Fakat e, ifade ettiğimiz gibi yine kitaplarda bu şekilde tesniyesi ve e, yani tesniyelerinin, ismi işaretlerinin tesniyelerinin murep olduğu e, şeklinde ifade var.
Evet. Veli müsennahı, burayı da okumalıydık aslında. Veli müsennahı e, ta'nın e, tesniyesi içindir. Ne? Tani, tani ve teyni, teyni. Tani ve teyni e, nedir? E, ta'nın tesniyesi içindir. Yani müfret müennesin tesniyesi içindir. Yani tesniye müennestir. Tani ve teyni nedir? Tesniye müennestir. İki e, müennes kelimeye işaret edeceğimiz zaman tani raf halinde, tani nasb ve cer halinde teyniyi kullanırız. Evet, veli cemihima bunların cemisi içindir. Za ve ta'nın cemisi içindir. Ne? Ülai, ülai. Ne olduğu halde ülai? Metten. Met ile olduğu halde ve kasran kasır ile olduğu halde. Uzun veya kısa ses ile e, ülai niçindir? Bunların e, müfret müzekker ve müfret müennesin, yani za ve za ve ta'nın cemisi içindir. Cemimiz ortak. Hem za'nın cemisi hem ta'nın cemisi e, ülai şeklinde geliyor. E, met ile, yani elifi memdüde ile. Elif memdüde nedir? Şu hemze. Eliften sonra gelen e, küçük hemze bu şekilde yazıldığı zaman ne diyoruz? Buna elifi memdüde diyoruz. Adı üstünde uzatılarak okunan elif. E, niye uzatılıyor? Çünkü mette muttasıl var. Lamı çeken harf metten elif olup sebebi metten hemze var. İkisi bir kelimede gelmiş. Nedir? Mette muttasıldır. Dolayısıyla uzun okunduğu için ne denmiş buna? Elifi memdüde denmiş. Ülai şeklinde met ile de olabilir. Kasır ile hemzesiz üla şeklinde de e, okunabilir. O zaman e, bu y e, elif y suretinde yazılır. Evet, mesela buradan bakalım. Evet, ne olur? Üla şeklinde yazılır. Üla şeklinde bu şekilde yazılır. Kasır ile üla e, ve yani bu ne oldu şimdi? Elif-i maksure oldu. Elif-i maksure kısa okunan elif. Niye kısa okunuyor? Çünkü sebebi met yok. Daha fazla uzatmaya bir sebep yok. Üla derken lamı çeken harf metten mukadder elif olup sebep metten bir şey yok. Ne oluyor? Bir elif miktarı met olunuyor. Dolayısıyla e, bu nedir? Elif-i maksuradır. Elif-i maksura ile üla şeklinde de okunur. Üla ya da e, ne olur? Üla-i diye met muttasıl yaparak elif memdude ile de okunabilir diyor. Evet, burası bu şekilde. Evet, şimdi çekimimizi yapalım. Şimdi za, zani, ülai, ta, tani, ülai. İsm işaret e, şemamız bu esasında. Za, parmak çekimi yapabilirsiniz. E, parmak çekimi bilmiyorsanız emsile derslerinden mutlaka fiil mazinin çekiminde olması lazım. E, orada gösterdik emsile derslerinde. Mutlaka parmak çekimini öğrenin. E, yani Kur'an Arapçası olmasa bile e, bu sizin işinize yarayacaktır. Yani ders anlamında Arapçayı e, okuyorsanız mutlaka işinize yarayacaktır. E, İptidai anlamda.
İlk öğrenirken, yeni öğrenirken parmaklara oturtturduğunuzda çok daha kalıcı olacaktır. Şimdi za'yı ne yapıyoruz? En birinci parmağın birinci boğumuna oturtturuyoruz ve ikinci ve üçüncü katmandan itibaren çekimini yapıyoruz. Za, zani, ülai, ta, tani, ülai. Za bir erkek, zani iki erkek, ülai erkekler. Ta bir kadın, tani iki kadın, ülai kadınlar şeklinde. Ta'nın e, ta'nın e, ta olarak geldiği gibi yani müfret müennes, zi, ti, tih, zih, tihi e, ve zihi şeklinde de gelebiliyor. Zihi şeklinde de gelebiliyor. Ta geldiği gibi zi, ti, tih, zih, tihi, zihi olarak gelebiliyor. E, biz genelde sanırım zihiyi kullanıyoruz. Ne diyoruz? Ha zihi. Ha zihi. Ha zihi diyoruz. Ha tembih harfi zihi nedir? İsmi işaret zihiyi kullanıyoruz. Evet. Evet, burada yazılan fakat okunmayan bir vav var. Mesela üla demiyoruz. Üla. Vav yokmuş gibi davranıyoruz. Yani kitabette var fakat kıraatte yok. Ee, bunu neden yapıyoruz? Çünkü bunu e, kasır ile okuduğumuz zaman kasır ile okuduğumuz zaman üla dediğimiz zaman e, ne olur? Vav olmasa ila olur. İla olur. Ve harfi cer olan ilaya benzer. Harfi cer olan ilaya benzer. Dolayısıyla bu yüzden harfi cer olan ila olmadığına, ism işaret olan e, üla olduğuna, üla olduğuna işaret için burada yazımda ne olur? Bir vav getirilir. Evet. Tabii ki e, şey olduğu zaman hani met ile okuduğumuz zaman böyle bir karışıklık yok. E, fakat kasır ile okuduğumuz zaman, üla dediğimiz zaman bu karışıklık olduğu için bu şekilde ne oluyor? Yazımda bir vav geliyor arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de de bunun altında kasır görüyoruz. E, uzatılmamasına dair bizi uyarıyor. Yani uzatmadığımız için mi orada kasır yazıyor yoksa biz kasır yazdığı için mi uzatmıyoruz? Elbette ki uzatılmadığı için oraya kasır yazılmış. Yoksa biz orada kasır yazdığı için uzatmıyor değiliz. Bunun da sebebini bu şekilde öğrenmiş olduk veya bu şekilde biliyoruz. Evet, buraya kadar ne dedik? İsmi işaret müşarun leh için, kendisine işaret edilen, gösterilmek istenen şey için vaz edilen isimdir. Herhangi bir varlığı ya da kişiyi göstermek için e, ne yaparız? İsim, isim, ismi işareti kullanırız. Mahsusat olmasından, duyu organlarıyla e, hissedilebilir olmasından bahsettik. Bazen bunun mecazi olduğundan bahsettik. Evet, ismi işaretler müzekker için za, müennes için zani ve zeyni, müennes için tati, Evet, ta, zi, ti, tih, zihi, tihi, zihi. E, müennesin tesniyesinde tani ve teynidir. Cemisinde de cemimiz ortak. Hem müzekkerin hem müennesin cemisi ülai şeklinde gelir. Ülai ke şeklinde Kur'an-ı Kerim'de sıkça görüyoruz bunu. Bir sonraki derste inşallah öğreneceğiz kefin bitişmesini. Met ve kasır ile, yani met ile ülai, kasır ile üla şeklinde söylenebiliyor. İkisi de mümkün. Za, zani, ülai, ta, tani, ülai şeklinde çekimimizi yapıyoruz. Yine konumuz devam edecek. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.